Tekneyi hazırlayana, ağı dokuyana, vira bismillah deyip yola çıkana, özleyip gelene, sabırla bekleyene, mezgite, lüfere, istavrite, palamuta, hamsiye, denizden babam çıksa yerim diyene, bulup da getirene, sofrasında yer verene, buğulamaya, ızgaraya, kızartmaya, çatal bıçak kullanana, sadece elle yenir diyene, selam olsun Akdeniz'e, Karadeniz'e, Marmara'ya, Ege'ye. Su ürünleri av sezonu açıldı, şükür kavuşturana.
Cumhurbaşkanı kardeşiniz Tayyip Erdoğan sizlere sesleniyor. Rastgele diyorum, hayırlı olsun diyorum. Kazancınız bol olsun, geleceğiniz aydınlık olsun.
Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı, Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü.